Hadi. Hadi.
Lan oğlum.
Yavaş.
Lan.
Ulan oğlum.
Dur.
Yapacağız işi. Oğlum. Dur, dur. Dur lan, yere düştü. Aldır beni. Oğlum aldır. Alsana. Lan nasıl aşağı düşmedi?
Ya şu telefonu bırak ya.
Allah'tan aşağı düşmedi. Yoksa böyle.
Sen şu
Oğlum millet gemi götürmüş karada.
Oğlum sen kendini Fatih mi zannediyorsun?
Evet, çekerim. Aşçı başımız Ümit. Yiyin lan, gelin gelin gelin. Var ya bu her seferinde ekmeği alıp gidiyor. Ne ne? Yiyin yiyin, bak orada orada yiyin. Bak size bir ton bir ton ekmek getirdik. Hepsi de kemik suyu dökülmüş. Lezzetli. Çayımız da oldu. Mehmet <laughs> çayını iç ya.
Valla bu çayı içen gece yatamaz, ben size söyleyeyim.
Oğlum da gece 20 saat var lan. Yiyin lan. Yiyin aslanlarım, yiyin.
Amca olur abi. Bak. Şu yukarıdaki tarzan.
No ne yapıyor? Baksana çıkmış o tepeye. Müzik açmış kendine. Biraz sonra şarjı bitecek. Bu sefer diyecek ki. Bak biri varsa içeride seslenin, biz geri gidelim. Ah. Ahmet. Görüyorsun.
Açmışlar mı?
Ha?
Açmışlar.
Bunu açmamışlar da.
Burada yaşarsın.
Bak burayı açmışlar. Gel buraya bak.
Burada yaşanmaz mı?
Yüzüm hep örümcek ağı oldu ya. Lan neyini yaşıyorsun burada?
Hele bak bu kuyu mu?
Kuyudur, iki tane açmışlar.
Hele geç geç Mustafa ya.
He.
Burada çalışsak kesin seni görür.
Ha, burada görmezler.
Cem Usta öyle.
Burada var ya bir döner salonu açacağım.
Mustafa bence burada bir şeyler yapılmış ya.
Yapılmış tabii.
Hı.
Burada yapmışlar. Adamlar var ya nokta atışı yapmış resmen.
Belki çıkartıp da kapat.
O Ahmet hele buraya.
Oğlum bak her yere basmayın ha. Bazı yerler defineciler sağlam kazmış. Ya Efes bilse. Ama eski şişesi değil mi?
Aha buraya baksana burada.
Ahmet baba.
Baksana buraya nasıl azmışlar. Alta inmeye çalışmışlar herhalde. Ayakkabılar daha taze. Ayakkabıları görüyorsunuz, ayak izlerini.
Gece çalışılmış o zaman bence.
Valla burada gece de çalışılır.
Gidiyor ha.
Gel gel hele sen o çukurları gör. Taşlar hep buradan çıkarmışlar. Ama burada yeni çalışmışlar. Ben 10 gün önce geldim. Burada şey yoktu. Buradaydı bu çukur. Demek buraya atmışlar.
Ha, bu yeni. Taze bu.
He.
Ünsal Usta bak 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 burada burada.
Gel gel. Burada
Toprak böyle çıkırsa demek iyi demek ha.
bak bu taş var ya. Bunda bence küp bunun içindeydi. Taşı görüyor musunuz? Hani gözyaşı taşını içine koyuyorlar ya.
Ya.
Etrafa iyi bak belki.
Ya ırma abi o taş.
Ünsal Usta şuraya baksana.
Baksana. Para versen yapmazlar.
Oo. Ahmet hele aşağıya bak Ahmet.
Dur dur küpe bak. Gel. Bak küpün şeyini görüyor. Oğlum kimse var mı orada? Varsa. Abi adam bayağı inmiş aşağıya. O büyük taşı herhalde aramamışlar. Bak şu büyük taş var ya. Orada bırakmışlar.
Hangisi?
Işık da etki etmiyor ki anasını satayım.
Görüyor musun? Ya nasıl suçsuz alacak?
Ünsal abi buraya baksana çukura.
He.
Bunlar kimse hepsi aynı.
Görüyor musun?
Bak.
Altı boş ha.
Tamam tamam.
Kimse bak küpün parçaları orada.
Aha.
Görüyorsun. Ulan küpü ırdınızda hiç mi bir tane düşürmediniz?
Baksana Ahmet.
Hı.
Ha burada da var.
He. Ama taze ha.
Bence burada yine kazılmış.
He.
Baksana Ünsal abi toprak yumuşak.
Bak ayak izleri var, bir de kova yapmışlar burada. Suları duruyor. Suları yarımdır. Soda içmişler.
Biz var ya boşuna şey yapıyoruz ha. Şöyle bir etrafa bakalım belki düşürmüşüz. <laughs>
Vallahi bir gram da olsa yeter.
Lan düşürürler mi oğlum? Makineyle geliyor. Giderken makineyle son kez.
Ünsal abi.
Heh. Ne? Kemik mi la? Valla bu kemiktir. Ha valla bu.
Bak burada da var.
Bu kaburga kemiği, bir insan kemiği.
Vallahi ceset mi var?
Aha. Tabii ki de bu hepsi mezar odalar.
Baksana. Ünsal abi.
Ahmet o kemiktir ha.
He.
<laughs> İnsan kemiğine de dokundurdunuz ya.
Ünsal abi burada yok mu?
Bu adamları kovalarını burada bırakmışlar.
Var mıdır acaba?
Bu da çok güzel bir yer ha. Çalışın kimse seni burada görmez.
Baksana.
He.
Burada bir şey bırakmamışlar da.
Yok Ümit ya. Ben geçen bir yere vurdum.
Şu ne?
Bir yer boştu, bir yer doluydu. He.
Ama aşağısı boş abi, ben sana söyleyeyim.
İşte.
Ya bir kağıt kalem olsaydı benim götürüyor.
Bak burayı kapatmışlar.
Şuralar
Bak şu
Burası yeni abi baksana.
abi bunlar
Bu yeni.
da var ya. Bayağı gitmişler ya. Şuraya bak. Allah'ın seversen gel insan kemiklerine bak.
Hani?
Aha.
Oha. Ahmet.
Hele çene kemiğine bak. Hele Ahmet çubukla oynatsana onları.
Ben mi? <laughs> Benim kurban ben miyim?
Allah'ın seversen bak alın hele. Hele afatası da çıkmıyor mu?
Günah girmemiş ama.
Ya ne günah, biz bir şey yapmıyoruz ki oğlum.
Adamın cesedi şeyle oynuyoruz.
E oğlum zaten bizim millet. Bak görüyor.
Allah bilir. Oo.
Oo.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Vallahi abi yanlış sakıncalı işler yapıyoruz şu an.
He ya.
Ne yok mu şurada bir parça bir şey bıraksaydı bize?
Gel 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 gidelim ya.
Acaba cesedi oradan mı çıkarıp buraya atmışlar yoksa?
Gömüyorlar bizimkiler.
Abi adam arıyorsun burada bulamıyorsun. Adam getirmiş buraya gömmüş. Ne yapacak burada?
Adam mezar hırsızıdır. Oğlum hadi gelin ya şimdi bir şey. Baksana adamlar süpürge gibi bir şey yapmışlar. Aha.
Ahmet bu oğlu nasıl açıyorlar ben hayret ediyorum ya.
Abi bu makinesiz olmaz. Vallahi bu makinesiz olmaz ya. Böyle
Bence de abi
Makineyle
böyle böyle
kazmayla bu iş
gelmişler ama
nizami hiçbir kuyu böyle nizami açamaz ki.
olmaz ya.
buradaki mezarları patlatmışlar. Kemikleri de böyle sağa sola atıp gitmişler bak. Görüyorsunuz kemikleri. Efendim.
Bu çocuğu bir parça bir şey düşürseydin şurada.
Ya ne düşürecek adam, sana mı bırakacak? Aa burada bir cumhuriyet altını var.
Hani
Yok.
Allah doğru.
zaten ne güzel olur var ya.
Bak kemiği görüyor musunuz?
Nerede siktir gitmediydi.
Ney? Ney? Anlamadım. Uf, kafamı vurdum ya.
Buradakiler ne?
O da ayrı bir oda.
Bunu bence hepsi aynı kişiler açmış ha.
Aynı kişiler zaten ya. Ah. Burada da ayrı bir oda var. Aa burada da var. Burayı da kazmışlar. Hele gel buraya da Ümit. Burada daha güzel valla. Bak burayı da kazmışlar. Ulan para versek kazmazlar. Bir define diye. Hele Ahmet bura derin ha. Bura derin ama buraya bayağı büyük kazmışlar. Sonra bak kovalar orada. Bak görüyor musun?
Bak bence gece çalışılıyor burada bak.
Oğlum kimse var mı burada?
Yer yer gerisini çıkaracağım buradan.
Ama çok da güzel bir yermiş ha. Bura artık bir sunak mıydı?
Ben şimdi o Abbas İbn inanmıyorum diye şey bekliyorum.
Ünsal abi baksana hep kapatmışlar ha.
Tabii ya. Alkolünü de.
Burada da var mı kemik?
Alkolünü içmişler.
Ünsal abi karşıya bak.
Bak.
Buraya bence hep kapatmışlar abi.
He ya.
Ümit abi gözlerine iyi bak ha. Belki bir parça bir parça bir şey düşürür.
Acaba buradan su mu geliyordu böyle?
Acaba ben diyorum usul usta.
Mum mu yaktılar burada?
Şurası, şu kapı kapalıydı da burada bir mezar. Belki aile mezarıydı.
Görüyor musunuz? Şşt.
Abi baksana.
Tepedeki sembolü görüyor musunuz?
Ne işareti bu?
Bilmiyorum ki.
Ahmet Yıldız değil mi?
Yıldız yıldız gibidir.
Bir şey benzetmişler ama.
Ha, şöyle yerden bir çekelim.
Ünsal Usta karşıya baksana.
Vallahi o sanki yeni gibi ya.
Valla usta sanki bir şey yazmaya çalışmışlar gibi mi geliyor bana?
Nece Hintçe mi acaba?
Ya ne Hint'i ulan Türkiye'de?
Belki açılmış da olabilir.
Hintçe ne arar?
Şöyle bir şey olmasın o zaman.
Hiç ama hiç haç işareti görmedim ha.
Bak ne yazmış burada? Bak bu T. Ahmet.
Bura A'ya benziyor da.
Bak bu da üçgen. Acaba bunlar mason muydu? Hep üçgen işareti var. He, tapınakçılar.
Tapınakçılar o zaman.
Olabilir.
Ünsal Usta üstte bak, üstte de aynı yapmışlar. Bak A yapmış buraya.
Aa, değil mi?
He.
Acaba diyorum buranın kapısı kapalıydı da aile mezarı gibi.
Ama buralar hep yeni kapatılmış bence. Baksana abi. Ünsal Usta bak bura.
Ya he. Ya gelen adam burada belki bir hafta kalmış. Çünkü bak rakısını bile burada içmiş. Görüyor musunuz rakısı? Alkolünü içmiş, orada bira kutusu var.
Bak şeylere bak Ünsal Usta karşıya bak.
Evet. Lahit ama patlatmışlar.
Ya.
Ha. Ha burada bir tane. Ha burada bir tane.
Orada var.
Var, bir sürü var ya. Bu tepe hepsi öyle.
Ünsal abi şuraya gidelim ya.
Nere?
Oradan fotoğraf çekilelim.
Ya iş güzeldir, bir de orası çok esiyor ya.
Daha güzel ya, boş ver.
Yazın bile orada duramıyoruz.
Ya çekilip geri geliriz, ne olacak?
Ya siktir et ya. Vallahi
Ahmet tepeye tepeye.
ben yoruldum.
Tepeye.
Bak o köpek var, hiç durmuyor. Bak burada da var. Hep mezar. Kaya mezarları.
Şey bırak sana zahmet şu Kemal.
Bak ha bak Ümitcan. Şu takozu var ya. Taş niyetine koy.
Mehmet Usta senin kafanı direkt takoz diye oraya koysan ne olur?
Şuraya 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 şuraya.
Olur.
Olmadı ama.
Olur olur. Şu odunu da getir.
O odunu da getir. Doğru doğru. Ama acele edin, o yanar ha. Onun altına alev koydunuz. Kebaplarımız.
Çok hanım o yeter oluyor.
Esnaf. Su alın. Alev alacak.
Almaz ayakta.
Almaz. Sen göreceksin almaz.
Lan maşallah bunlar da donmuş ha.
Ünsal Efendi. Bıçak getirdim evladım.
Yok.
Senin kafanı sikeyim ben.
Abi müşteriye küfür etmeyelim lütfen.
Barış! Gel ulan, kebaplar pişti. Ahmet şey getir.
Ne getir?
Su getir, su.
Sana almaz ya.
Alev alıyor altı, hala almaz diyorsun.
Ama sen getirip alevin dibine koyarsan zaten.
Çektim ben. Diyor sen alevin dibine götürmüşsün. Ateş çoktur. Ya su getirmemek için diyor alev almaz diyor.
Tamam dur dur.
Ya az bir şey su atacaksın, hepsini arattınız ya. Mırdar ettiniz kebabı ya. Allah'tan bir kebap vereceksiniz ya.
Dur dur bir dakika.
Hadi. Oo Ümit Usta kolay gelsin. Çevir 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 çevir. Bu kebap hangisidir?
Adana.
Bu Zekeri Adana, Urfa'dır o.
Tamam bir daha baştan al o zaman.
<laughs> Almaz. Seni rezil edeceğim.
Yok, bir daha söyle, bir daha, bir daha.
Seni. O Ümit Usta kolay gelsin. Erzurumlu Ümit Usta.
Teşekkürler.
Bu hangi kebap? Kebabın ismi ne?
Urfa kebabı.
Urfa değil, bilemedin, Adana.
<laughs> Babayla soruyoruz şimdi.
Mehmet Usta, Antep'te kanat mı vardı da?
Antep'te kanat yoktu vallahi.
Yoktu değil mi?
Yoktu.